Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Ben Yaren. Şu an sesimi ilk duyuyor olabilirsiniz arkadaşlar. Şu an e, Brawl Stars videosu çekeceğiz. Girenler, yani bunu izleyenler direkt gidecek, kupama bakacak. Çünkü yeni başladım arkadaşlar. Yani yeni açtım. Abim oynadı. Ben de istediğim olacak diye girdim. Yani kanalımı açtım. Sesimi ilk duyuyorsunuz. Bu arada kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Unutmayın. Aşamalı yok. Aşamalı oynamayalım. <clears throat> Ya kabul etsin. Yarım saattir beni çağırıp duruyor arkadaşlar. Ne yapalım? Ne almıştık biz? Soygun. Soygun almayalım ya. Da soygun alalım, evet. Güçlü vuran. Frank alalım. Tamam, başlıyoruz. Arkadaşlar bu arada bu videonun kaç kere tekrardan çektim. Çünkü Mobizen çalışmıyor. Şu gördüğünüz var ya, Mobizen çalışmıyor arkadaşlar. Az önce iki üç kere bastım. üç dakikalık video çektim ama hala çalışmamıştı. Bu arada ben çok severim şeyi. Ben kenardan gideceğim böyle. Ya gelme Nita. Bu arada arkadaşlar pek iyi oynayamıyorum. Bunu biliyorum. Ama deniyorum. Ne tabi git ya. Ayını çağırma şimdi yanıma. Ben gidiyorum arkadaşlar. Ne olursa olsun arkadaşlar ben bunu döveceğim. Vur hadi vur vur. Tamam arkadaşlar bu kadar yapabilirim. Ama olsun öleyim. Yeter ki vurayım ben. O yeterli bana. Şimdi geliyor vuruyor. Sonra böyle. Bu arada yenildik. Kesinlikle yenildik. Aa, ayıya bak. Oraya vuruyor. Bekleyin şimdi ultim açıldı. Aldılar. Evet. Aldı. Çünkü biliyordum arkadaşlar. <clears throat> Tamam çıkalım direkt. Soygun evet güzel ama Frank'le olmuyormuş arkadaşlar. Tamam, Frank değiştirelim. Mortis alalım.
Like atmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Benim için çok değerlisiniz. İnşallah Mobizen bu sefer çalışır da şey olmaz. Bu arada yüzümü ne zaman göstereceğimi bilmiyorum. Ay Stu var. Su sürekli beni öldürüyor. <laughs> Onlar oradan gitsin ki. Öldürmüyor ki. Gel öl işte. Tamam ben şöyle gideyim. Ona değil buna. Kutuya saldır kutuya. Ya ben bunu alırsam da ortalık karışıyor arkadaşlar. Evet. Ay yüzde seksen sekiz zarar vermişiz bak. Tamam öldürdüm. Bu arada pek iyi oynamıyorum. Biliyorum. Ama deniyorum arkadaş elimden gelen ne varsa. Ve bence benim için güzel. Bak gider gitmez ben Mortis de almam bu arada. Çünkü arkadaşlar ne bileyim. Şöyle şöyle hareketler yapıyor, oraya gidiyor ya bak. Tamam bak al öldük. Şimdi yarım saat ultisi de olacak. yüzde elli bir atmışız. Ya öl hadi öl öl. Ya ölmedi işte, ölmedi. Yenildik bence. Evet bu tur yenildik diye düşünüyorum yine de. Tamam ben kasanın peşindeyim bu arada. Ya da evet. Bu sefer biz soyacağız onları. Borç almam bir daha ben arkadaşlar. Tam yüzde yirmi yedi soyduk gibi düşünüyorum. Ya Leon ikizini çıkar. A bak. Tamam. Orada durma işte. Tamam. Yes, tam da içinde kalmışım. Yenildik diye düşünüyorum ama yendik. Evet. Çıkalım direkt. Bu sefer üçlemeye gireceğim. Aa, gizemli. Ah be. Arkadaşlar ben bunu hızlıca açıyorum çünkü bir şey çıkmıyor. Eskiden kutu varken daha iyi benim için. Ama. Tamam. Şey girelim. Temizlik. Kar olmaz. Şeyle olmaz. Bu olmaz. Bence soyguna gidelim arkadaşlar yine.
Bibi ile gireceğim. Tamam. Bibi ile giriyoruz. Arkadaşlar yüzümü ne zaman göstereceğim bilmiyorum. Ama böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız tabii ki abus olur musunuz? Hep ben bunu şey yapıyorum. Lütfen abone olun arkadaşlar. Gerçekten çok seviliyorsunuz benim için. Öldürdüm. Gidelim. Kutuya atacağım direkt. Arkadaşlar bakın. Savaş topu olsun, soygun olsun, üçleme olsun, tek hesaplaşma, çift, hiç fark etmez. Siz şey yapın arkadaşlar. Mesela birisi canınız çok az. Bir şey olacak, öleceksiniz. Hiç takmayın arkadaşlar. Direkt saldırı, çünkü ben öyle yapıyorum. Ne olursa olsun saldırıyorum. yüzde seksen üç zarar vermişiz. Arkadaşlar Bibi'yi aldım çünkü Bibi bence güçlü ama ben oynamayı bilmiyorum. Şu an beş altı kere ölmüşümdür en az. O yüzden ben oraya gitmeyeceğim. Onlar gelecek. Al. Gitsem de gitmesem de. Emz beni öldürüyor. <laughs> Evet. Ha, gel gel. Bir de geldiğinde direkt ölüyorum. Max beni sürekli öldürüyor arkadaşlar. Ya öldüm, boşuna gitti. yüzde seksen iki kalmış. Ben gidiyorum bu arada. Şu çalıda saklanacağım. Yavaş yavaş gideceğim. Çünkü böyle ilerlerse olmuyor. Onlar şimdi gidecek ya. Saldırmaya, ben de oradan gideceğim. Ya nereden biliyorum benim burada olduğumu? Öldür. Hala teyze yok. Vazgeçtim. Şuradaki çalılara gideceğim arkadaşlar. Şu karşıdaki. Oraya gideceğim. Yoksa bu iş böyle uzayacak. Ama biz yenmiş oluyoruz. Ay Edgar çok iyi. Bence. En azından bir kere olsun onların şeyini soymaya gidiyorum. Uzatmalar olmaz diye düşünüyorum. Çünkü biz aldık. Tamam, maç bitti. Yendik. Tamam, Edgar yıldız oyuncu. Ben bir kişiyi öldürememişimdir diye düşünüyorum.
Bu arada arkadaşlar P U B G oynuyorum. Biliyorsunuz ki video atmıştım ve bu monster şey gelmiş. Ve istiyorsanız onu çekebilirim. Abim de, evet abim de oynuyor. El Primo oynamıyorum artık. Eskiden en sevdiğim karakterdi. Ama şimdi değil arkadaşlar. Buydur. Ama artık değiştiriyorum. Eskiden de şunu koymuştum. Ama bana göre artık değişti ya. Ne olsun ki? Bir çok iyi bak. Evet. Bir koyayım. Ya da Edgar. Edgar evet. Bir dakika. Arkadaşlar bir yere gitmem gerekti. Şimdi geldim. Bibi ile soyguna girmeyeceğim. Şunu alıp son bir kere temizliğe giriyorum. Tamam, temizliğe girelim. Ay çok güçlüler bence benim için. Rico falan hepsi. Ya bak. Görüyorsunuz arkadaşlar, tek vuruş hakkı kalmış ama yapamıyorum. Herkes öldürüyorlar teker teker. Şaka mı? Ya gelme gelme. Ya ben kötü oynuyorum ya, onlar çok iyi oynuyor. Ben şunu alayım. Edgar'lar kapışıyor. Dur. <laughs> Bekleyeyim gelecek. Yok bir şey. Gelmiyor. Tamam, seni zıplatacağım. Ay keşke Edgar'ı zıplatsaymış. Ben bunu ultisini beğeniyorum ama illa insanın dibine gitmen gerekiyor. Ay on sekiz iyi. Tamam, yendik, bitti. Güzel.
Evet arkadaşlar. Sizinle birlikte kastık. İstiyorsanız sizinle birlikte bir gün beş bin kupa yapabiliriz beni beraber sizinle birlikte. Şu an canlı yayın açamıyorum çünkü daha çok abonem var. Çok ama sizin çok aboneniz olmanız gerekiyor. Çünkü benim daha şu an yedi abonem var. Yani sizleri seviyorum. Videomuz bu kadardı. Daha çok videoların gelmesi istiyorsanız kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Goodbye şekerlerim. Abone olmayı unutmayın. Bye bye.